Evet arkadaşlar, yazılar kategorisinden devam ediyoruz tekrar. Şimdi yükleme ayarlarına tekrar devam edelim. Buradaki resmin üstüne tıklıyorum. Resmin üstüne tıkladığımda şurada bakın bir resmi düzenle ve resmi sil diyor. Düzenleye bastığımda resimle ilgili bu sefer farklı bir yer geliyor. İşte gene soldan mesela sağ alabilirim. Direkt sağ alıyorum. Bir güncelle diyelim. Tekrar güncelleye basıyorum. Ve buradan sayfamı güncelliyorum arkadaşlar. Yenileye basıyorum. Bakın resim sağ tarafa geçti. Okumaya devam et diyor. Resmi direkt güncelleyebiliyorum. Tıklıyorum. Buradan resmi daha küçük yapabilirsiniz istiyorsanız. Bakın yüzde yüzden yüzde altmışa kadar. Ve buradan gelişmiş ayarlara tıklayıp bakın stiller ekleyebilirsiniz kendiniz biliyorsanız eğer. Kenarlık varsa mesela atıyorum iki piksellik kenarlık. Bakın siyah bir kenarlık oluştu. Bakın burada solid black yazıyor. Buraya isterseniz kendiniz mesela red, tabi diyez işareti koymamanız gerekiyor. Red yazıyorsunuz. Bakın kırmızı oldu hemen. Mesela bu iki pikseli atıyorum beş piksel yaptınız. Dikey boşluk, şuradaki dikeydeki boşluğu. Mesela buna beş piksellik diyorum bakın. Tıklıyorum. Bakın alttaki beş piksellik. Hatta bunu on yapalım daha belirgin olsun. Buna da on diyorum yatayda. Tıkladığımda bakın etrafında boşluk oluşuyor arkadaşlar. Gelişmiş bağlantı ayarları diyor. Bağlantıyı yeni pencerede aç kısmı geliyor. Bu ayarları da yaptıktan sonra güncelle diyorum. Bakın tekrar güncelle diyorum. Sayfamda artık resmim bakın benim belirttiğim şekilde gene biraz dışarı taştı bu ayarları verdiğimiz için. Şöyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Bu ayarlara tabii çok takılmayın arkadaşlar. Daha sonra onları temayı da değiştirdiğimizde değişecek o ayarların hepsi. Bu şekilde. Peki direkt, tabii bu çok tavsiye edilmiyor ama başka bir yerden de link resim almaya çalıştığınızda bakın adresten diyor. Adresten dediğimiz herhangi bir internet sitesinden, U R L'sinden veya başlığını direkt resmi alabiliriz. Mesela bunun için şöyle bir örnek göstereceğim ben size arkadaşlar. Sitemizin ismi Lorem Picsum. Burada resmi üretebiliyorum direkt. Mesela ne olsun? Teknik olsun arkadaşlar. Ve üç yüze iki yüzlük teknik color image diyerek bir resim üretiyorum. Şöyle bir teknik geldi. Bir daha basıyorum. Evet, şöyle bir şey geldi. Resmin bakın konumunu kopyala. Şimdi resme bak dediğimde zaten resmin konumu aslında bu arkadaşlar. Tabi burasındaki resimler siliniyor ama herhangi bir internet sitesinden de aynı şekilde alabilirsin. Resmin konumuna bak dediğinizde bu adresi kopyalayacaktır. Kopyalıyorum. Buraya geliyorum bakın. Şimdi yeniye tıklıyorum.
Adresten U R L'sini yazıyorum. Buraya başlığı işte atıyorum. Yazım lorem ipsum diyelim arkadaşlar. Alternatif metin ismine bunu yazıyorum. Resmin altyazısı yani açıklama kısmına açıklama diyelim buna da. Nerede gözükecek? Bu sefer sola alalım arkadaşlar. Resmin bağlantısı eğer varsa gene aynı yere tıklayacağız. Yazıya dahil et diyorum arkadaşlar. Bakın resmin altına direkt bunu ekledi. Tabii şu anda imleç orada olduğu için otomatik olarak oraya ekledi. Bunu buradan şöyle yapalım. Kontrol Z ile geri aldım arkadaşlar. Mesela şuraya ekleyelim. Enter'a basıyorum. Kontrol V ile yapıştırdım. Tabii ayarlar değişti. Bir yapıştıralım, yenileyelim sayfayı arkadaşlar. Geliyorum. Sayfayı yenile diyorum. Şu anda bu ekranda gözükmeyecek çünkü buradan kesmiştik. Tekrar tıklıyorum sayfaya. Bakın. Burada resmimiz ve burada da diğer resmimiz. Tabi burada biz ayar vermemiştik buna. İstersek tekrar buradan aşağı iniyorum. Resme tıklıyorum. Burada resme gelişmiş ayarları kendim bakın burada resmi düzenleyebilirim. Sola hiçbir ayar vermemişiz. Mesela sola al işaretliyorum. Buradan biraz daha küçültüyorum. Gelişmiş ayarlara geliyorum. Mesela kenarlarını iki piksel yapıyorum. İşte solid black geliyor kendisi otomatik. beş piksel beş piksel boşluk ayarlıyorum. Direkt bu şekilde orijinal boyutunu da alabilirim istiyorsam. Güncelle dediğimde bakın yazı tekrar güncelle diyorum. Buraya geliyorum. Şimdi yazı bakın burada aşağı doğru kaymış. Yenile diyorum. Şimdi ne oldu? Sağ taraftaydı bu. Bunu sola aldık ve yazımız buradan devam ediyor. Böyle devam edebilirsiniz. Bu şekilde olmasını istemiyorsanız işte burada biraz H T M L bilgisi gerekecek arkadaşlar bazı durumlarda. Mesela yazıyı buradan sola aldınız veya bir tane daha bir şey yapmak istiyorsanız bunu buradan elle aşağıya H T M L kısmına gelip bakın nerede imlecin olduğu yer. Neyse bunu sonra anlatırız arkadaşlar. Hiç kafanızı karıştırmayalım şimdi. Buradan yazıyı alabiliriz. Ama sağa sola resimleri böyle hizalayabiliriz. Yani birden fazla resmi aynı sayfanın içinde alt alta sırayla kullanabilirsiniz. Bunu mesela tekrar tıklayıp şöyle yapalım isterseniz. Merkez diyelim. Bakın tam merkeze geldi. Sağ diyorum. Bakın yazı sağa geldi. Merkezi seçiyorum. Güncelle diyorum. Tekrar güncelle diyorum. Buraya geliyorum. Bakın ortada yenile diyorum sayfayı. Bakın burada. Yani böyle alt alta sırayla imlecin olduğu yere göre bakın şuraya imleci tıklıyorum. Şuradan imleci tıkladım. Bir tane daha resmi tek tek ya şunun başına da koyabilirsiniz. Yeni bir resim daha ekleyebiliriz. Bu da resim eklemek için arkadaşlar. Aynı şekilde bir de video eklemeyi gösterelim. Mesela YouTube'dan Bir tane de video ekleyelim aynı yazıya. Hatta hemen şöyle yapalım isterseniz. Tayfun arkadaşımızın videosunu. Gerçi bu Vimeo'daymış ama Vimeo'dan biraz eklemesi biraz sıkıntı. Şöyle yapalım. Ee, yani sıkıntı derken şu an bu siteden eklemesi sıkıntı. Bakalım After Effects'ini YouTube'da mı? Veya bir P H P derslerinden bir tanesini ekleyelim ya. P H P'de tarih ve zaman fonksiyonu diyor. Evet, şu videoyu işte YouTube'dan direkt tıklıyorum arkadaşlar. Burası tabi sitenin orijinali. Burada embed kodlarını göremiyoruz arkadaşlar şu an için. YouTube açıldı. YouTube'da bakın share yazan yere tıklıyorum. Embed yazan yere tıklıyorum. Ve şurada istersek bakın mesela şöyle altı yüz yirmi diyorum. Genişliğini ayarlayabilirim. İstersem daha da fazla yapabilirim bunu. Kendim nasıl istiyorsam ayarlayabilirim şuradaki değeri. Bunu da ölçebilirim istiyorsam şu genişliği. Şu videonun boyutunda çıkması için, sayfaya yüklemek için. Şimdi bunu altı yüz yirmi yaptım ben. Şuradaki bakın iframe kodunu kopyalıyorum. Sayfama geliyorum. Sen nereye ekleyeceğim videoyu? Mesela burada devam edelim. Buraya. Bunu tabi burada görselden ekleyemiyoruz arkadaşlar. H T M L'e tıklıyorum. Neredeydi? P H P B T'nin kullanımı diyor mesela. Bunun altına şöyle bir, bir satır bastım. Buraya ekledim. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz başına. Mesela bir H üç etiketiyle burası burada videoda detaylı anlatılmıştır diyelim. Ve etiketimi kapatıyorum arkadaşlar. H üç etiketimi. Güncelle dediğimde sayfaya bakıyorum. Bakın şimdi sayfa burada arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Yenile diyorum sayfamı. Şimdi yazıyı yazdık, kopyaladık, resim aldık, sağ aldık, ortaya aldık. Ve bakın burada da videoda detaylı anlatılmıştır diyor. Ve şöyle bir video geldi. Bizim bakın ayarladığımız genişlik kadar. Tabi bu genişliği YouTube'da olduğu için kendimiz tam ekran falan yapabiliyoruz. Bastığımda video otomatik olarak çalışacak arkadaşlar. Bu şekilde alt alta bir, iki, üç, dört ne kadar video istiyorsanız, ne kadar resim istiyorsanız, yani buradaki şu kodu, bakın küçük bir kod, zaten adres kısmında da yazıyor search diye. Buraya istediğiniz kadar mesela P H P tutorial diyelim, bir tane de İngilizce ekleyelim. Basıyorum. Tabii bizdeki Firefox hata verdi.
Internet Explorer'dan yapalım arkadaşlar. Firefox'ta bir sıkıntı oluştu. Mesela bir tane daha ekleyelim. C S S üç ile font face kullanımı diyor. Tıklıyorum. Share'a basıyorum. Embed kısmına geliyorum. Eğer hiçbir ayar yapmazsam bu genişliği dört yüz yirmi olacak. Mesela ben gene aynı boyutta altı yüz yirmi olsun istiyorum. Yüksekliği kendisi otomatik ayarlıyor. Geldim buraya. Hemen altına. Altına eğer boşluk bırakmak istiyorsanız paragraf ekleyebilirsiniz veya şöyle bir H R ile arkadaşlar. H R H T M L etiketinde bir çizgi demek arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Yenile diyorum sayfayı. Bakın altına şöyle bir çizgi. Tabi bu çizgiyi de kalınlaştırabiliriz. Rengini de değiştirebiliriz. Tekrar da başlık atabilirdim. Bakın alt alta biz ekledikçe sayfamız aşağıya doğru uzayacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş dilediğiniz kadar video ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ben tabii bir tane yazı anlattım arkadaşlar ama bu yazıda yani yapabileceğimiz çoğu şeyi anlattım. Etiketleri de gösterdim. Mesela burada etiketin içinde yeni konu eklediyseniz o konunun içine mesela ne vardı? C S S üç vardı hatırlarsak. Hemen yazıyorum bakın C S S üç işte neydi? Font face konumuzun içinde tekrar bunları da bu etiketi içine ekleyebiliyorum. Şimdi bu ne anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Tekrar yeniye tıkladığımda aynı işlemleri bir daha yapacağız. Buradakileri tabii görsele tekrar tıklayalım. Buradaki aşamaları tekrar isterseniz değiştirebilirsiniz. Şuradan. Da şöyle yapalım. Son aşamaya gelelim. Bunları da anlatalım. Mesela bazen oluyor. Maddeler halinde yazı yazmanız gerekiyor. Tıklıyorum mesela buraya işte madde bir. Tıklıyorum. Enter'a bastığımda otomatik olarak maddeleri atıyor. Madde üç veyahut sildim. Tekrar Enter'a basıyorum. Yazı şeklinde bakın bir, birinci, ikinci, üçüncü şeklinde gidebilirsiniz arkadaşlar. Veya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gene buradaki şu yazıyı alalım. Bir alıntı yapacağınız zaman bu alıntı arkadaşlar işareti bakın şuradaki. Buna basıyorsunuz. Biraz daha içeriden başlıyor dikkat ettiyseniz. Yazılarınızı buradan gene Word'de olduğu gibi hizalayabilirsiniz. Ya da atıyorum Notepad programına mesela link vereceğiz. Seçiyorsunuz bakın şurada bağlantı düzenle link. Tabii onu linki verebilmek için hemen ne yapmamız gerekiyor? Notepad programına Notepad artı artı diyorum arkadaşlar. Hemen mesela kullanıcılara kolaylık sağlamak açısından mesela download kısmına geliyorum. Önce buradan açmamız gerekiyor. Tıklıyorum buraya. Mesela exe dosyasını da direkt linklendirebiliriz. Evet şu şekilde mesela bakın. Bağlantıyı konumunu kopyalıyorum. Buradan link verdim bakın exe dosyasına direkt. Başlığa da isterseniz atıyorum. Notepad Artı artı indir diyelim mesela. Yeni sekmede açılsın bu bağlantı. Veya kendi sitenizde eğer varsa bakın onlarla ilgili bağlantılara da buradan hızlıca erişebiliyoruz. Daha çok olduğunda buradan arama yapabiliyorsunuz. Mesela örnek diyelim bakalım. Görüyorsunuz. Bakın direkt arama yapabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik. Ve bağlantıyı ekle diyorum. Ve bakın burada mavi oldu linkimiz. Tekrar güncelle diyorum. Sisteme geliyorum. Şimdi kullanıcı olduğumu düşünüyorum ben burada. Geldim, izledim. Tamam, konuyla alakası yok ama geldim. Bakın maddeler halinde gidiyor. İkinci madde işte alıntı dosyası. Ve bakın burada Notepad ikiyi mesela download diye yazabilirdik. Tıkladığımda otomatik olarak beni bakın Internet Explorer direkt dosyayı kaydedeyim veya çalıştırayım diye bana sordu. Bu şekilde de kullanıcılara kullanıcı dostu bir site yapabilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Web sitesi oluştururken linklendire kullanıcılar ne kadar kolay işlem yaparsanız, yani ben bu Notepad programını arayıp indirmektense buradan tıklayıp indirmeyi daha çok hoşuma gidecektir. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki özelliklerin bazılarını yeri geldikçe anlatacağım arkadaşlar. Yani şu yazılar kategorisini şu anda tamamıyla etiketleri, kategorileri. Hatta şöyle bakalım, etiketlere baktığımızda bakın burada etiketleri düzenlemek için daha sonradan bunları yazı yazarken kullanıyoruz veya kategorileri anlatmıştık gene bakın. Hızlıca buradan tekrar düzenleyebiliyorsunuz veya yeni oluşturabiliyorsunuz kategori. Onu da anlatalım. Mesela yeni bir kategori daha ekleyeceksiniz. P H P dersleri, mesela Photoshop dersleri ne olabilir başka mesela? Dreamweaver dersleri diyorum. Tekrar buraya isterseniz kısa ismine de bunu yazabilirsiniz. Ya da şöyle D V dersleri de diyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şeyin ebeveyni mi bu? Yani bir alt kategori mi olacak? Hayır, olmayacak. Yeni kategori ekliyorum. Buraya geliyorum. Mesela Photoshop'la ilgili mesela şöyle diyelim. Ee, pattern diyorum mesela. Geliyorum. Kısa ismini yazmayacağım. Neyin? Photoshop derslerin altında tıklıyorum. Bakın burada pattern. Mesela ne olabilir? Ee, plugin yazıyorum mesela. Photoshop pluginlerini anlatacaksınız diyelim. Ya da indireceksiniz. Plugin diyorum. Geliyorum Photoshop'un altında yeni kategori ekle. Bakın alt çizgi olanlar alt kategori arkadaşlar. Mesela H T M L derslerin ya da C S S derslerin içine kategori yapabilirsiniz işte. Mesela e, C S S başlangıç dersi deyip mesela C S S derslerin içine bir kategori ekleyebilirsiniz. Sonra C S S orta seviye diyebilirsiniz. Nereye? C S S'in içine. Tekrar yazıyorum C S S ileri seviye diyerek de kategori mantığıyla arkadaşlar işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu anlatacağımız dersler bu kadar arkadaşlar. Yazılar kategorisi. Daha sonra diğer ortam, bağlantılar ve kademe kademe gideceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Daha sonraki dersimizde görüşmek üzere.